Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle dördüncü sınıf Türkçe yetmiş dört, yetmiş beş ve yetmiş altıncı sayfaları işleyeceğiz. Konumuz Milli Mücadele ve Atatürk. Evet, bir okuma metnimiz var. Atatürk'ün doğa sevgisi. Atatürk'ün vatan ve millet sevgisi doğa sevgisiyle de özdeşleşmişti. O bir doğa sevdalısıydı. Kalbi bu sevdayla dolup taşıyordu. Kurak, ağaçsız, toz toprak arasında kurulmuş, kurulmuş olan Ankara'yı yeşertmek için çok çalışmıştı. Bugün Ankara'nın oksijen deposu olması orman çiftliğini okurdu. Ağaçların dikilişini, tutuşunu, büyümesini her an takip etti. Dikilen her fidanla tek tek ilgilendi. Bunlar büyüyüp geliştikçe çocuklar gibi seviniyordu. Çiftliğe giden yolun etrafındaki boz toprakları bile ağaçlandırmıştı. Yolun çevresi kısa zaman içerisinde yemyeşil olmuş, meyve ağaçlarıyla dolmuştu. Güzel ve güneşli bir gündü. Atatürk yine oto- otomobiliyle orman çiftliğine gidiyordu. Çok neşeliydi. Bir ara şoföre dur diye bağırdı. Arabadan inerek ağaçların arasına daldı. O esnada orada birkaç bahçıvan ağaçları suluyordu. Atatürk'ü görünce koşarak geldiler. Atatürk, burada bir iğde ağacı vardı. Ne oldu diye sordu. Hiç kimsenin böyle bir ağaçtan haberi yoktu. Atatürk'ün neşesi kaçmıştı. Yol boyunca gözleri iğde ağacını aradı durdu ama nafile. Küçük ve cılız bir iğde ağacıydı ama ilkbaharda çiçek açıyor, çok güzel kokuyordu diye üzüntüsünü dile getirdi. O ülkesini yemyeşil görmek istiyordu. Hem yeni ağaçların dikilmesini hem de eski ağaçların korunması için çaba harcıyordu. Metinle ilgili sorular var. Atatürk'ün yeşertmek için çok çalıştığı şehir metne göre aşağıdakilerden hangisidir? A. İzmir, B. İstanbul, C. Ankara, D. Bursa. C şıkkı doğru cevap Ankara. Ankara'nın oksijen deposu neresidir? A. Söğütözü, B. Cebeci, C. Orman Çiftliği, D. İğde Çiftliği. C şıkkı doğru cevap Orman Çiftliği. Orman çiftliğine doğru giderken Atatürk'ün gözleri yol boyunca neyi arıyor? A. Kavak ağacını, B. İğde ağacını, C. Söğüt ağacını, D. Ormanlık alanı. B şıkkı doğru cevap İğde ağacını. Atatürk'ün neşesi neden kaçıyor? A. İğde ağacını göremediği için, B. Bahçıvanlardan istediği cevabı alamadığı için, C. Hasta olduğu için, D. Emrinde çalışanlar ona itaat etmediği için. A şıkkı iğde ağacını göremediği için doğru cevap. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk'ün aradığı iğde ağacına ait bir özelliktir? A. Cılız, B. Geniş yapraklı, C. Büyük, D. Kalın. A şıkkı doğru cevap cılız. Atatürk ülkesini nasıl görmek isteyen bir liderdir? A. Çok sayı, çok sayıda binayla, B. Yeşillikler içinde, C. Teknolojiyle iç içe, D. Askeri tesislerle dolu. B şıkkı yeşillikler içinde doğru cevap.
Aşağıda verilen noktalama işaretlerini kullanarak birer cümle yazınız. Virgül, bilgisayar, cep telefonu, tablet arasında seçim yapması gerekiyor. Tırnak işareti, Hasan derslerine iyi çalış dedi. Kesme işareti, İstanbul'un tarihi yerlerini geziyoruz. Nokta, denize yüzmeye gitti. Üç nokta, bana yaptıkların yanına kalacak sanma. Milli Mücadele ve Atatürk temasında en çok hangi metni ya da etkinliği beğendiniz? Nedenleriyle birlikte aşağıya yazınız. Milli Mücadele ve Atatürk temasında en çok Atatürk dinleme metnini çok beğendim. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk hakkında bizlere bilgiler vermekte, beraber vatanımızın düşman işgalinden nasıl kurtulduğunu hakkında da bilgiler verilmektedir. Aşağıdaki cümlelerdeki boşlukları verilen ifadelere uygun olarak olanları kullanarak tamamlayalım. Atatürk'ün babası Ali Rıza Efendi'dir. Atatürk'ün içinde büyük bir çocuk ve doğa sevgisi bulunmaktaydı. Atatürk'ün eserlerinden biri de Nutuk'tur. Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. Mustafa Kemal önce mahalle mektebine, daha sonra da Şemsi Efendi İlkokulu'na gitti. Mustafa Kemal Ortaokulu Selanik Askeri Rüştiyesi'nde bitirdi. Milli Mücadele ve Atatürk temasında okuma ve yazma süreçleriyle ilgili yaptığınız çalışmalarda kendinizi nasıl değerlendiriyorsunuz? Eksik bulduğunuz yönleriniz ile ilgili yapmanız gereken çalışmaları açıklayınız. Çok iyi bir şekilde öğrendiğimi ve başardığımı düşünüyorum. Ali Esra'ya severek oynadığı bir oyunun kurallarını anlatıyor. Ali'nin konuşurken dikkat etmesi gereken kuralların sonuna doğruysa D, yanlışsa da Y yazınız. Bu kısmı siz yapacaksınız. Ön yargının neden olabileceği sorunlar hakkında aile büyüklerinizle konuşunuz. Ön yargının olabileceği birçok sorun ve birçok sıkıntı doğurabileceğini söylememiz, söylememiz mümkün olabilir. Ön yargı genel olarak devletler ve milletler arasında kültürel farklılıkların ve kültürel özelliklerin getirdikleri yenilikler hakkında ön yargılı olma, gelebilecek kişiler ve yeni tanıdığımız kişiler hakkında bizlere çeşitli sorular, sorunlar yaratacak olan onlarla davranışsal ve düşüncesi olarak birçok çatışma içerisine girebileceğimiz ifade etmek gerekir. Toplum içerisinde var olan ön yargılar ise bizleri toplum içerisinde birbirimize çalışmamıza zarar görmemizi ve milletin birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmesini engelleyeceği için ön yargılı olmak kötü bir düşünce sistemi olarak söylemek mümkün olabilir. İşte bu nedenle ön yargılarımızdan kurtularak toplum içerisinde birlik ve dayanışma içerisinde olmamız ve toplumu gelebilecek tehlikelere karşı tek yumruk halinde oluşturmamız büyük önem taşımaktadır. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.